Türkiye'de faaliyet gösteren bankaların iki bin yirmi yılına ait varlık bilgileri ve hangi ülkenin bankası oldukları bilgileri şöyledir. bir. Türkiye İş Bankası Türk Bankası'dır. altı yüz elli beş virgül sekiz milyar T L varlığa sahiptir. iki. Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası Türk Bankası'dır. beş yüz doksan sekiz virgül iki milyar T L varlığa sahiptir. üç. Akbank, Türk Bankası'dır. dört yüz otuz bir virgül bir milyar T L varlığa sahiptir. dört. Garanti B B V A Bankası, İspanya Bankası'dır. üç yüz yetmiş yedi virgül dört milyar T L varlığa sahiptir. beş. Türkiye Vakıflar Bankası, Türk Bankası'dır. üç yüz otuz üç virgül iki milyar T L varlığa sahiptir. altı. Türkiye Halk Bankası, Türk Bankası'dır. iki yüz altmış dokuz virgül bir milyar T L varlığa sahiptir. yedi. Türkiye Finans Katılım Bankası, Türk Bankası'dır. seksen altı virgül beş milyar T L varlığa sahiptir. sekiz. Yapı ve Kredi Bankası, Türk Bankası'dır. iki yüz kırk virgül iki milyar T L varlığa sahiptir. dokuz. Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Katılım Bankası, Türk Bankası'dır. on sekiz virgül dört milyar T L varlığa sahiptir. on. Q N B Finans Bank, Katar Bankası'dır. yüz altmış yedi virgül bir milyar T L varlığa sahiptir. on bir. Türk Ekonomi Bankası, İtalya Bankası'dır. yüz seksen üç virgül bir milyar T L varlığa sahiptir. on iki. Kuveyt Türk Katılım Bankası, Kuveyt Bankası'dır. altmış virgül sekiz milyar T L varlığa sahiptir. on üç. Alternatif Bank, Türk Bankası'dır. on altı virgül sekiz milyar T L varlığa sahiptir. on dört. Şeker Bank, Türk Bankası'dır. doksan dokuz virgül iki milyar T L varlığa sahiptir. on beş. Deniz Bank, Rusya Bankası'dır. yüz elli beş virgül dört milyar T L varlığa sahiptir. on altı. I N G Bank, Hollanda Bankası'dır. yüz üç virgül bir milyar T L varlığa sahiptir. on yedi. Odea Bank, Lübnan Bankası'dır. on virgül dokuz milyar T L varlığa sahiptir. on sekiz. Türkiye Finans Bankası, Bahreyn Bankası'dır. otuz yedi virgül iki milyar T L varlığa sahiptir. on dokuz. Türk Exim Bank, Türk Bankası'dır. kırk üç virgül altı milyar T L varlığa sahiptir. yirmi. Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası, Türk Bankası'dır. otuz bir virgül sekiz milyar T L varlığa sahiptir. yirmi bir. I C B C Bank, Çin Bankası'dır. yirmi dört virgül dokuz milyar T L varlığa sahiptir. yirmi iki. Albaraka Türk Katılım Bankası, Bahreyn Bankası'dır. yirmi dokuz virgül dört milyar T L varlığa sahiptir.
yirmi üç, Burgan Bank, Kuveyt Bankası'dır. otuz bir virgül üç milyar T L varlığa sahiptir. yirmi dört, H S B C Bank, İngiltere Bankası'dır. yetmiş iki virgül yedi milyar T L varlığa sahiptir. yirmi beş, Citibank, Amerika Bankası'dır. yedi virgül üç milyar T L varlığa sahiptir. yirmi altı, Fiba Banka, Türk Bankası'dır. yirmi altı virgül yedi milyar T L varlığa sahiptir. yirmi yedi, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası, Türk Bankası'dır. on yedi virgül yedi milyar T L varlığa sahiptir. yirmi sekiz, Türkdent Bank, Türk Bankası'dır. dört virgül yedi milyar T L varlığa sahiptir. yirmi dokuz, Deutsche Bank, Almanya Bankası'dır. on dört virgül altı milyar T L varlığa sahiptir. otuz, A B N Amro Bank, Hollanda Bankası'dır. iki virgül sekiz milyar T L varlığa sahiptir. otuz bir, J P Morgan Chase Bank, Amerika Bankası'dır. iki virgül üç milyar T L varlığa sahiptir. otuz iki, Standard Chartered Yatırım Bankası, İngiltere Bankası'dır. altı virgül beş milyar T L varlığa sahiptir. otuz üç, Sumitomo Mitsui Banking Corporation Europe, Japonya Bankası'dır. iki virgül altı milyar T L varlığa sahiptir. otuz dört, The Bank of Tokyo Mitsubishi U F J. Japonya Bankası'dır. üç milyar T L varlığa sahiptir. otuz beş, Commerzbank, Almanya Bankası'dır. sıfır virgül sekiz milyar T L varlığa sahiptir. otuz altı, B N P Paribas, Fransa Bankası'dır. on sekiz virgül yedi milyar T L varlığa sahiptir. otuz yedi, Societe Generale, Fransa Bankası'dır. Varlık bilgisine ulaşılamamıştır.